Olamaz. Şimdi gelemezsin.
Emre olmayacak.
Ağlamayacaksın Aslan.
Sen hiç aşık oldun mu Ali? Oldu. Kime oldun?
Aşık olduğun kız döndü Savaş. Arkasından ağladığın, beraber peşinden koştuğumuz kız döndü.
Ben sana aşık oldum.
Ne?
Git Melisa'yla yüzleş.
Emre.
Bu öğleden sonra herkesi eve çağır. Ben her şeyi anlatacağım.
Ben bu kız olmadan yapamam.
Ne olur bana bir şans daha ver.